Arkadaşlar, bugün üç yüz altmışta nasıl video çekilir ona göstereceğim. İlk V R Media Player diye bir uygulamamız var, ona gireceğiz. Arkadaşlar burası üç, üç yüz altmış D gösteriyor. Yukarıdaki gözlük işarete bakarsanız da gözlükte üç D gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu uygulamamızdan çıkalım. Şimdi V R Play, Player uygulamamıza girelim arkadaşlar. Buraya başladım. İlk Photo Library dediği yere basıyoruz. Buna basıyoruz. Burada arkadaşlar Cristiano Ronaldo şekli var bir tane. Bunu bize üç yüz altmış D olarak gösteriyor. Görüyorsunuz. Her tarafına bakabiliyoruz. Buradan çıkalım. Tabi daha girelim, başka şeylere de bakalım. Mesela buraya bakalım arkadaşlar. Burası benim Roblox oynarken oyunu Roblox'ta oynadığım bir oyun arkadaşlar. Oraya da şöyle bakabiliyoruz. Yani sizin gal-, galerinizde olan her şeye bakabiliyorsunuz böyle. Buradan çıkalım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Google'dan resim falan indirirseniz şurada diyor. Downloaded Photos diyor. Oradan da bir şeyler yapabilirsiniz ama Google'dan bir yerde indirmeniz gerekiyor onu. İşte burada da galerideki her şeye bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yok bu, bu, bu uygulamada. Arkadaşlar mesela video çekip de buraya galer-, galerinizde kalırsa videonuz, atıyorum oyun videosu. Buna buradan hem yürüyorsunuz, yürüyerek de izleyebilirsiniz etrafı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay, görüşürüz.